Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hilda kahramanla oynayacağız. Yakın dönemde de oynadığım Hilda kahramanla mükemmel bir kostüm geldi. Bas çılgınlığı, ben buna MARTİS'İN manitası diyorum. Çünkü biliyorsunuz ki MARTİS'İN special'ı da böyle gitarlımsı mitarlımsı bir şeydi. Ee, MARTİS'e bunu görmüşler, bunu yakıştırmışlar. Dağ gibi Hilda'yı dört erkek versen dördünü birden sevecek o, Hilda'yı <laughs> MARTİS'İN e, manitası konumuna getirmişler. Ya tabii böyle bir şey yok da kostümler birebir benziyor. E, <laughs> benim uydurduğum bir şey. E, güzel olmuş kostüm, beğendik. E, bu sefer Hilda'yı, evet bu sefer Hilda'yı hasar build şeklinde oynayacağım arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
İlk üç item hasar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
E, ondan sonra bir ölümsüzlük ve Kıyamet Kraliçesi ile tamamlayacağız.
Ez ve geç.
Güzel bir like bekliyorum sizden. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Discord'a gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Çekilişleri yapıyoruz Discord'da. Discord'a katılabilirsiniz. Tabii ki hikayeli oyun tarzı e, içerikleri seviyorsanız da yan kanalımı takip edin. Oraya da güzel içerikler yakın zamanda gelecek, bilginiz olsun. Şu anda gelmeye devam ediyor zaten. Aa, Dikvanla var burada.
Uzaklarda bir yerlerde beni izlediğini biliyorum anne.
Sil tek yiyeceksin kankam, dur sen dur. Sil, köyüne git. Aa, ben gankle oynamaya çalışacağım. Baksana kostüme. Arkasında böyle müzik seti gibi bir şey.
Daha da güçlü olmalıyım.
Böyle şuna vuruyorum kafasına. Çok güzel. Bu işe yarıyor abi. Bu nehirde uçuyorsun. Ee, midde ya da ormanda da çok işe yarıyor.
Baltam kelle almak için can atıyor.
yüzde altı var ya, kuru ve soğuk. Çok pis vuruyor şu an Silvanna'ya.
Yeteri kadar güce sahip olsaydım.
Ne oldu? Hemen saflaştıra basıyorsun. Niye artist yapıyorsun oğlum o zaman? Ha? Artist. Aklınızı alacağım oğlum sizin, bekleyin siz.
Şimdi nereye?
Steklerimi tamamlayıp babaannenizi emçüklemeye geleceğim. Kanka ona çıkıyorum, geliyorum geliyorum. Aa, Reis ne haber? MARTİS gelmiş. Ormancı hem de. Adam iyi dürtmüşsün ha.
Hah! Baltam kelle almak için can atıyor.
Şimdi buraya ya faşa çıkacak.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Tamam, tam tahmin ettiğin gibi.
Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı.
Paşa ile Silvanna.
Geçmiş
Lan kime gittin? Adam yüz canla. Oğlum adam yüz canla kaçtı. Alo. Alo, kill çıkarabilirdik. Abi adam yüz canla kaçtı. İnanılmaz ya. Ya yüz canla da kaçmazsın be kardeşim. Yemin ediyorum o adam ulti atmayıp var ya, vursaydın her türlü kill almıştık. Çok temiz kill almıştık. Heh, kaplumbağayı da verdik. Başını da aldık, gidiyoruz. İşte gidiyorum. Başını alıp arkamı dönüp evet, geberişini geberişini bütün
Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin.
kitleye gösterdim. Ne oldu? Silvan'la yemedi galiba. Martis'i gönder şey e, Faşa'yı göndermiş. Ne oldu Sil? Babaanneni mi kaçırdım?
Can atıyor.
Bu Karina'yı daha çok dövecekler, ben sana söyleyeyim. Aha geldi.
Ulti hazır değil. Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin.
Gel lan. Çöl fukarası. Şunu al.
Adı asla lekelemeyeceğim.
Senin ben aklına. Adam yanında iki tane şey var, almıyor. Abi burası iki. Mid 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 uyuyor. Mid uyuyor. Mid report.
Koruduğum şeyler için dahi razıyım.
Mid sıfır gank. Mid ulti.
Savaşçı gibi.
Mid bug'a girdi.
Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim. Düşman katledildi.
Abi bizim Karina buraya oynadıklarını görüp niye yukarı gitti? Ben çok merak ediyorum. Faşa ile Silvan'la buradayken yetenek kokuyor. Evet, kill alamıyorlar. Abi şey yapacağım ya. Şu itemimi çıkayım. Umutsuzluk çıkmadan önce bir Athena ya da kahin. Kahin tercihimsi gibi duruyor.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Yarısını kafama indirdi, yarısını minyona vurdu manyak. Oğlum daha bir kill bir asist alamadık. Kanka şu midi ittir madem bu keko burada.
Yeteri kadar güce sahip olsaydım.
İttir şu midi.
Düşman katledildi.
Gelen yok bunlara belli. İt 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 it. Onlar oraya alırsa biz de buraya alırız, gel.
Kaplumbağayı katletti.
Hatta aşağıya doğru gidebilirsin diyeceğim de gerek yok. Gerçekten bir de o Lord'u mu kaybettiniz?
Bir kule
Ver bakayım o kili. Babaannenin çüklerim.
Kuleniz yıkıldı.
Abi hemen şuradan bir dakika. Kahin eklemek istiyorum.
İnancım bedenime kefen olacak.
Tamam, birebir abi, en kötü e, onlar zararda bence. Mid kulesini aldık çünkü mid kulesi daha önemli.
Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin.
O faşeyi ben teklerim kanka. Şu teklerimi tamamlayabilsem. Yalnız kostümün Q efekti haricinde pek bir efektlerini beğenemedim ya.
Güce sahip olsaydım
İkinci yeteneğe bir bakayım. Oğlum siz ikiniz misiniz? Aynı şeyden mi çıktınız aynı dakikada, saniyede? Ne yaptın? İkinizin bacağını ayrı ayrı tutup mu çektiler? Bir dağılın lan.
daha da güçlü olmalıyım.
Allah Allah.
Halkım için.
Evladı olsa bu kadar korumaz. Ne işin var oğlum senin burada? Mit oyuncusun sen, git lan. Çıldırdım he. Popatlar bak geldi. Geldi. Yapıştır bir, yapıştır bir ulti. Oh. Oh, bunlar kovalasın dursun oh. Üç kişi gelirsiniz ha demek. Aha açtın. Oha lan, şimdi açtı bu ultiyi, ne yaptın? Gel gel yamacıma gel. Oradan da gelmezsin be kardeşim. Oradan da gelmezsin be.
Kuleniz saldırı altında.
Gitmişlerdir dedim, yolun orada kesti beni.
Katledildi. Kuleniz
Karınacığım bak, Martis'e önce ultiyle girilmez. Tamam mı canım benim? Önce W Q'nu atacaksın, sonra ultini atacaksın ki çok daha rahat kesebilirsin. Adamın ikinci yeteneği hasarı azaltıyor canımın içi.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Vay be, bizi çok pis dövdüler moruk.
Takımın bir kule yıktı.
Ah, gene hedef benim Tayfun. Tayfun.
Koruduğum şeyler için canımı vermeye de razı.
Rakip de çok sıkıntılı oynuyor. Gank dedikleri kişiye bak, Hilda.
Gerçek bir savaşçı.
Yukarıda <laughs> Hanabi var lan, Hanabi. Oyun sonu babaannenize mi diyecek adam. Haberiniz yok.
Atalarım, bana yol gösterin. Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Ben buradan bir kule daha aldım.
Düşman ikide iki attı.
Hepsi orada abi. Ben buradan bir kule daha açıyorum.
Bir kuleyi
Mis gibi.
Kuleniz yıkıldı.
Sağda şey var. Martis.
Kuleniz saldırı altında.
Lan Leslie'yi niye boşta bıraktınız?
Hadi toplu.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında.
Aklınızı aldık oğlum sizin. Hadi bakayım. İlerleyin. Nerede lan umutsuzluk?
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim?
Hı.
Kana susamış.
Easy. Tamam, şu umutsuzluk artı zırt delmeyi de çıkayım abi.
Atalarım bana yol gösterin.
Ben şu minyonu kaçırmayayım. En azından alayım şurayı.
Sadece ileri giderek geçmişi arkada bırakabilirsin. Takımın bir kule yıktı.
Dur daha takımım sizi neler yapacak oğlum, bekleyin siz. Çok seri kıs şey yapmam lazımdı stack ama stack yapamadık ya.
Takım arkadaşın bir kuleyi katledildi. İki de
Oh oh oh, oyalayın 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 oyalayın.
katledildi.
Mis gibi kule açıyorum, oyala.
Daha da güçlü olmalıyım. Düşman ikide iki attı.
Tam geldim ama yetişemedim. Al bakayım yavrum sen bunu. Oh.
Kelle almak için can atıyor.
Kim gelecek?
Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Ya nasıl olabiliyor ya? Nasıl olabiliyor ya? O benden nasıl ulti de tek yemez?
Canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi. Ezip geçti.
İnsan şaşırıyor baba.
Atalarım.
Normal ultiyi yapıştırdığım an yok olması lazımdı ama işte bak sekiz stack'in sıkıntısı işte. Yedenizin kılıcı ve artı sekiz stack'le çok temiz koyardım ona da. Onu niye attın lan? Oğlum ne yapayım, kule altına mı gireyim?
Uzaklarda beni biliyorum.
Allahu Ekber, saldır geldi. Neyse tamam, fazla gaza gelmeyelim Fatih Beyciğim. Gel gel gidelim gel.
Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Tamam, şimdi zırt delmemi alıyor hocam. Şu şeyi aldıktan sonra.
Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşım babaannesine mi çıkıyor der. Bekle burada.
Atalarım, bana yol gösterin.
Tut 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 Martis'i tut. Tutmaya da kaç.
Ledildin.
Başta tutup kovalamıyorsun. Bak ceremesini biz çekiyoruz kardeşim ya.
Katledildi.
Vursana kafasına kafasını hızlı hızlı. Kaçmadan gitmeden.
Düşman katledildi.
Vur böyle ağzına burnuna vur. Bak beş kişiyi saldırdı.
Çekilma. Oh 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 oh, yapıştır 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 hadi. Devam. Adam. Baba yarro. Ne yapıyorsun lan? Öleceksin oğlum, öleceksin. Yar yandan. Yar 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 yar.
Takımın bir kule yıktı.
Takımım acilen bence Lord'a girmeli on iki olunca. Kaç gold kaldı? Bakayım. iki yüz, beş yüz, altı yüz. Ultiye vermedim Keko gibi. Q'ya verdim.
Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Gel böyle.
Şimdi nereye?
Tank build çıkmadım ya, çok pis dövüyorlar şu an. Bekle bakalım, Lord'a saldıra falan hiç basma. Ne yapacaklar? Bak kesin buradan maç kaybeder bunlar. Gaza geldi ya şu an. Lord öyle bakıyor bak. Mörül mörül bakıyor bak.
Adı asla lekelemeyeceğim.
Lane'i bir tık ittireyim. Şurada olması lazım minyonlar, bakayım. Hmm, daha geçiş yapmamış. Buradaymış.
Atalarım bana yol gösterin.
Tamam, umutsuzu aldım abi. Ver yavrum zırh delmemi. Nerede lan benim zırh delmem?
Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Geliyorum oraya. Oo. Kalabalık.
Sevdiklerim olmasaydı bu kadar güçlü olabilirdim.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık.
Takımın bir kule yıktı.
Ya ben buna da uyuz oluyorum.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. İki de iki.
Bravo. Üf.
Baltam
Şimdi birinin kafasına ulti indirmek istiyorum. O delikanlı nerede acaba ya? Gelsin. Gel gel hele gel. Bırakın gelsin, gel hele gel. Bak ulti tam şimdi indirilmelik.
Takımın lordu katletti.
Sen mi geleceksin, gel.
Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi.
Gelmiyor.
Yeteri kadar güce sahip olsaydım.
Lan.
Takımın bir kule Takımın yıktı. Bir kule yıktı. Şimdi nereye?
Of.
Düşman katledildi.
Uhu.
İki de iki.
Oha.
İki de iki.
Adamı yok ettim. Ve burada oyun bitti. Neyse, fazla hasar güzel olmuyormuş. <laughs> Bir deneme şansımız oldu. Ee, ama fazla da tabii ki yemiyormuş. Ulan sekiz nokta bir ile de gü-, gümüş vermezsin karına. Beni mahvettin oğlum. Ama on dokuz kill falan da var. otuz iki k hasar vurmuşuz. Hasar bayağı düşük ama aldığım hasar yüksek. altmış sekiz k. İşte abi tank hero'su. Yani millet öyle görüyor. Ee, kule ve takım savaş oranında gayet iyi, ideal, ortalama diyebiliriz. Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.